Arkadaşlar bakın x bire eşit ya da küçük. Hatta x eşittir sıfır için de bunu kullanacağız. Çünkü x burada bakın birden küçük. O zaman fonksiyonu yazıyoruz. Nedir? dört x artı üç. Peki f bir ne gelecek? yedi. f sıfır ne gelecek? üç. Peki iki için bakıyoruz. X eşittir iki için. Burada iki birden büyük olduğu için üstteki fonksiyon kullanılır. Fx'i yazalım. X kare artı x bölü x eksi bir. f iki ne gelir arkadaşlar? dört artı ikiden altı bölü iki eksi birden bir, yani altı gelecektir. Yerine yazıyoruz. yedi artı altı eksi üç. Buradan cevabımız arkadaşlar on gelir. Yani cevap Adana şıkkı olacaktır. Fx fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Arkadaşlar bakın buradaki kritik değer ne? iki. ikiden büyük eşitken grafiğimiz neymiş? E, iki x eksi dört. Küçük eşitken de x kare eksi dört. Peki buraya bakıyoruz. E, bir kere a zaten parçalı fonksiyon değil. Sadece bir e, parabolik fonksiyon. E, yani karesel fonksiyon. Onun için bu olmaz. Peki Bursa şıkkına baktığımızda bakın ikiye göre bir e, değişim var. Bakın C'de de ikiye göre bir değişim var. D'de eksi ikiye göre bu olmaz. E'de eksi ikiye göre bu da olmaz. Yani bir kere cevap B ile C arasında olacak. Şimdi burada arkadaşlar grafiğin sağ tarafına baktığımızda ikisi de bakın şöyle yukarı doğru çıkmış. Ve ikisinin de uzantısı eksi dörde gidiyor. Yani artık şurası doğru olduğunu görüyoruz. Yani bunu bir daha incelememize gerek yok. Ama çizdiğimizde aynı grafiği verecektir. Peki x kare eksi dördü düşünelim. Arkadaşlar burada x kare eksi dördü düşündüğümüzde x karenin katsayısı nedir? bir. Yani pozitif bir değer. Pozitif bir değerse kollar bir kere yukarı doğru olacaktır. Grafiğin genelinde kollar yukarı doğru olacaktır. Yani aşağı doğru bir grafik olmaz arkadaşlar. Bu sebeple cevabın bakın eksi ikiden geçiyor. Eksi dörde ve buradan ikiye kadar geliyor. Yani grafiğimiz böyle bir şey olacaktır. Bunu nasıl anlayacağız? X kare eksi dördü sıfıra eşitleyeceğiz. X eksi iki, x artı iki çarpanlarını ayıralım. Bakın eksenleri kestiği noktaları direkt ikiye eksi iki olarak buradan görmüş oluyoruz zaten. E sıfır verdiğimizde eksi dördü de görüyoruz. Yani cevap C şıkkıdır. Şekilde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre e, bizden eksi mutlak değer fx isteniyor. Arkadaşlar bir kere öncelikle mutlak değer fx'i gördüğümüz anda ne yapmamız gerekiyor? Grafiğin x ekseninin altında kalan kısımları yukarı atacağız. Yani şurası böyle olacak. Bu artık yok. Burası böyle olacak. Burası artık yok. Yani mutlak değer fx dediğimiz anda grafiğimiz şu şekilde kırmızı ile belirttiğimiz gibi olacak arkadaşlar. Y eşittir mutlak fx.
Peki bize bir de ne denmiş? Eksiyle çarpalım. Eksiyle çarpmak demek yani bütün sonuçlar eksiyle çarpmak demektir. Yani bu da x eksenine göre simetriktir arkadaşlar. Yani aslında yapacağımız işlem bunun x eksenine göre simetriğini almak olacak. Yani şöyle, buradan böyle ve bu da böyle gelecektir. Yani grafiğimiz böyle bir şey olacaktır. Yani cevap Adana şıkkıdır. Fx doğrusal fonksiyon olarak verilmiş. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar bakın ters ile kendisini birbirine eşitlemiş. Önce fx'i yazalım. Fx neydi? Mx artı n. Tersi ne peki arkadaşlar? Tersi de x yazıyoruz. E, yapılan işlemleri sondan takip ediyoruz. Artı n vardı, eksi n dedik. E, çarpı n vardı, bölü m dedik ve birbirine eşitleyecekmişiz. Eşitledik. Bölü bir deyip çapraz çarpım yaparsak m kare x artı mn eşittir x eksi n. Şimdi arkadaşlar burada e, ne olacak? X'leri birbirine eşitleyeceğiz ve sabitleri de birbirine eşitleyeceğiz. Şimdi birinci eşitlik. Ne geliyor? M kare eşittir bir. Yani m buradan ne gelebilir? Ya bir gelebilir ya da eksi bir gelebilir. Peki ikinci eşitlik ne olur? Buradan da mn eşittir eksi n olacaktır. Şimdi burada dikkat edelim. E, m'in değerlerini yerine koyarak yapalım. Bakın birinci durum. M'e bir yazarsak ne geliyor? N eşit eksi n. Bu m eşittir bir için. N eşit eksi n. Buradan iki n eşittir sıfır. Yani n eşittir sıfır gelir. Yani arkadaşlar buradan şunu anlıyoruz. M eşit bir ise kesinlikle n neymiş? sıfırmış. Yani buradan birinci öncülün doğru olduğunu görebiliyoruz. Devam ediyoruz. Eğer ki m eksi bir ise buradan ne geliyor? Eksi bir yazarsak eksi n eşit eksi n. Arkadaşlar burada bakın n'e bağımsız bir durum var. N ne olursa olsun m o zaman eksi bir geliyor. Yani e, n'e bağımsız bir şekilde baktığımızda m eğer eksi bir ise her türlü sonuç sağlayacak. Hatta buradan ikinci öncülü direkt de çıkartabiliriz. Bakın şu eksi n'i karşıya attığımızda mn artı n eşit direkt sıfır geliyor. Yani n'ye bağlı olmadan bir durum oluşuyor aslında. İkinci öncülün de direkt doğru olduğunu görüyoruz. N eşittir eksi bir ise. Arkadaşlar buraya baktığımızda hiçbir zaman n'ye bağlı bir durum söylemedik. Hep m şuysa m buysa dedik. Bu sebeple böyle bir durum zaten olamaz. Cevabımız da arkadaşlar bir ve iki C şıkkı olacaktır.
Gerçek sayılar kümesinde tanımlı f ve g fonksiyonları için aşağıdakiler biliniyor. Bizden f üç çarpı g bir isteniyor. Arkadaşlar burada yapacağımız en güzel çözüm. Bize f üç ile g bir lazım. O zaman öncelikle üç yazacağız ve g'lerden kurtulacağız. Yani f artı g üçü bulalım öncelikle. Nedir bu? üçün karesi dokuz artı üçten on iki. Şimdi f eksi g üçü bulalım. Ve buradan da ne görüyoruz arkadaşlar? üçün karesi dokuz, üç çıktı altı, iki, dört daha çıktı iki. Şimdi bunları direkt alt alta topladığımızda bakın g'ler zaten gidiyor. iki f üç on dört. Yani f üçü direkt bu şekilde bulmuş oluyoruz. Nedir bu da? yedi. Yani f ve g fonksiyonlarını tek tek bulmakla uğraşmayalım. Çünkü bizden f üç ve g bir isteniyor. Şimdi ne yapacağız? Aynı işlemi bir için yapacağız. F artı g bir ne gelir? bir verdiğimizde iki oluyor. F eksi g bir burada bir verdiğimizde eksi dört geliyor. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bakın bu sefer f'lerden kurtulmak için burayı eksiyle çarpıyorum. Eksiyle çarptığımda bak bu eksi, bu artı, bu artı oldu. Ve alt alta topladığımda bakın f'ler gitti. iki g bir altı oldu ve g bir de buradan direkt üç geldi. Şimdi yerine yazarsak f üç neydi? yedi. G bir neydi? üç. Karesi dokuz. Cevap da buradan altmış üç gelecektir. Yani cevabımız Bursa şıkkıdır. Şekilde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Y eşittir eksi x isteniyor. Arkadaşlar f fonksiyonu eksiyle çarpılıyorsa bu şu demektir direkt. Fonksiyonu e, y değeri çarpıldığı için x eksenine göre direkt simetriye alınacaktır. Bakın x eksenine göre simetriye alınacak. Bu ne demek? Şu tepesi artık aşağı gelecek ve grafik şöyle gelecek. Buradan geri böyle aşağı inecek. Yani bu eksi f x'tir. Grafiği bu şekilde olacaktır. Cevabımız da buradan Bursa şıkkı gelir. Aşağıdaki görselde bir okçunun yayını gererek fırlattığı okun izlediği yol verilmiştir. T saniye sonra okun yerden yüksekliğini veren denklem bu şekilde hesaplanıyor. Buna göre okun ikinci ve dördüncü saniyeler arası yüksekliğin ortalama değişim hızı isteniyor. Arkadaşlar ortalama değişim hızı dediğimiz şey şudur. H fonksiyon olduğu için h dört eksi h iki bölü dört eksi iki şeklinde bulunur. O zaman önce h dördü bulalım. H dört nedir arkadaşlar? Yerine koyuyorum. bir artı on iki eksi dördün karesi on altı bölü dörtten dört. Yani buradan ne gelir? dokuz. Peki H iki ne gelir? Yazıyoruz. bir artı altı eksi bir geliyor bu da. Yani bu da altı gelecektir. Yerine yazarsak dokuz eksi altı bölü ikiden cevabımız üç bölü iki olacaktır. Yani C şıkkıdır.
A ve B birer gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonu veriliyor. A büyük B olduğuna göre f fonksiyonunun grafiği isteniyor. Şimdi arkadaşlar burada bakın şurayı sıfır yapan değer A, burayı sıfır yapan değer B ve A B'den büyükmüş. Ama burada dikkat edeceğimiz şey var arkadaşlar. Bakın bunun kuvveti bir, bunun kuvveti iki. Kuvvet çiftse eğer burada x ekseninde teğet olması gerekiyor. Kuvvet tekse x eksenini kesmesi gerekiyor. Ve A B'den büyük olduğu için bakın şurası y, burası x. Diyelim ki burada köklere baktığımızda hepsi birinci bölgede, yani grafiğin pozitif olduğu bölgede, x ekseninin pozitif olduğu bölgede. Onun için A'yı biz buraya yazalım, B'yi de buraya yazalım. Ve grafik kesinlikle A'yı yani burayı kesecek. Buradan da ne olacak? Teğet olacak. üç tane kökü olmaz arkadaşlar bu şekilde. E, bu şekilde de üç tane kökü olmaz. Ve A'yı ne yapacaktık? Kesecekti arkadaşlar. Bakın burada daha sonraki değer şurası B, burası A gibi gözüküyor. A'da teğet olmayacak arkadaşlar. A'yı kesecek. Bakın şurası A, bakın burası B, teğet. Bakın burası B, bakın burası A. Yani C ile de doğru olduğunu gösteriyor bize. Peki burada neye dikkat edeceğiz artık? İşaretler arkadaşlar. Şimdi A ile B bizim köklerimizdi. Yazalım B'ye A, tablo oluşturalım. İşaret incelemesini artık yapmamız gerekiyor. Bakın burada kare her zaman pozitif gelir. Her zaman. Ama burada x'in katsayısına baktığımızda negatif. O zaman negatif ile başlamamız gerekiyor. Eksi ile başladık. Kökümüz var. İşaret değişir artı. İşaret değişecek tekrar eksi. E, düzeltiyorum, bu çift katlı kök. İşaret değişmeyecek, tekrar artı kalacak. Yani bu ne demek arkadaşlar? Grafik bu kısımda artı olacak. Yani bakın şöyle geliyor kökümüz, değiyor ve tekrar yukarı çıkıyor. Sonra A'dan da ne yapacak? Kesecek. Böyle bir grafik olması gerekiyor. Çünkü tam A noktasında grafiği kesip negatif tarafa geçmesi gerekiyor. Ama B'den, e, B'nin olduğu bölgede, yani şu bölgede A'nın sol tarafında, yani grafik her zaman x ekseninin üst tarafında kalmak zorunda. Sadece B'de x eksenini kesmek zorunda. Bu sebeple cevabımız Denizli şıkkı olacaktır.